Bu ne? Ben bundan her zaman şey mi yapmam lazım ya?
Araba araba araba.
Abi abi adam var ha.
O
Aa, araba gelmiş, araba gelmiş.
Allah!
Dur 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 dur.
arabada olabilir, arabada olabilir.
Başla başla başla.
Abi!
Tamam öldüler öldüler.
Öldü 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 öldü. Aa başka ekip geldi.
Benzinlikte yapıyor.
Lan bu ne biçim oyun? Ne oluyor be?
Abi ne oluyor? Ne yaşıyordu biz?
Abi! Simit diyor, ne yiyecek?
Tamam sensin o tamam.
Aa, bir kişi daha var. 5 kişi.
Kanka bizim mekana yine var mı? Yok değil mi? Ben göremiyorum atlarken.
O yok yok. Biz önce aldık zaten burayı.
Ortaya geçiyor bunlar.
Oo dörtlü var.
Bunlar yine ortaya ender. Hadi bir silah.
Ay.
Hadi lan 23.
İlhan abi
Geliyorum.
Gel abi yanıma.
Geldim.
Tarlada da botlar var. Silah var mı İlhan abi?
Aa adam ölüm.
Tamam, bunu aldım.
Bunu burada bak abi. Bunu vur.
Lan oğlum dur lan.
Artist nereye gidiyor? Dur lan.
La bir dur ya.
Dursana kardeş.
Aldım bunu.
Abi nasıl ölmüyor?
İlhan abi şunu alsana şunu.
Lan öl artık.
Ne abi?
Şunu al abi.
O ne abi? Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Abi çatıda adam var burada.
Sağ olasın.
Benim çatımda sol üst. Merkez sol üst.
İlhan bot geldi. Şunu da vursana. Şurada bak.
Aa Kerim abi aynen sol evinde çatıda
Geliyorum abi.
Yok yok.
adam var.
Aynen.
Ege'nin arkandan bot geldi. Heyecanlanma, sakin ol.
Sal beni sal beni sal beni.
<laughs>
Aa M4'ü var İlhan abi, gel vurmamız lazım.
Bir baygın. Kadir.
İlhan botu vurdular İlhan abi. İlhan korumayı aldım. Heh.
Son alda öf be. Korumayı gördünüz mü?
Kerim abi çatının, evin çatına adam gelecek ha. Aynen o çatıda.
Üstümde adam üstümde üstümde.
Tamam. Bakıyorum ben ona. Bu çatıda birisi. Sağ evde iki kişi var burada. Aa soldan ses geliyor.
Çattaki korkacak şimdi. Çattaki kaçtı.
Cici.
Atladı.
Aynen bomba geliyor diye atladı. Kerametsiz gitti.
Abi gidiyor.
Bir dakika şunlara şöyle hop.
Abi.
Oyun durma, durma oyun durma.
Hayır.
Neredesin?
La oyun, alo.
Ne olur. Ne olur.
Bitiremedi. Of be.
Allah belanı versin oyun ya. Gerçekten Allah belanı versin ya.
Oh.
La bu ne? Ben bundan her zaman şey mi yapmam lazım ya?
Sabit mi kalıyor abi ekran?
Ya mal gibi kalıyorum böyle bakıyorum abi, bir şey yapamıyorum ya.
Kanka bazen böyle zız diye ses geliyor ya.
O neden kaynaklanıyor? Ben onu bir şekilde çözdüm ama. Abi senin ayarlarına bir bakalım biz motor ayarlarına ya.
Al İlhan abi.
Aa bot var İlhan abi gel gel.
Var mı ki? Eyvallah. Geliyorum abi, geliyorum.
Botmuş. Ben de adam sandım bunu ya.
Tamam tamam. Ya dur Egün'e bir can basamadım lan. Geliyorum geliyorum. Geliyorum abi.
İleride abi gel. Aynen aynen, önünde. Şurada abi şurada.
Tamam.
Yani oradaydı en son. Gel abi. Kardeş neredesin?
Bu 8x kimse niye almadı?
Abi ben bıraktım oraya.
Ben çalışmadan hiç şey yapmadım ya.
Ben veririm abi sana. Keskin bulursan.
Abi bu çok değişik bir bot. 3 metre yürüyor sonra duruyor, ses vermiyor, ses kasıyor.
Vay be.
O profesyonel.
Adam gibi.
Oo millet 3 tane fişek atıyor şu an ya.
Harbi Lan nereye gitti bu bot? Abi şundan bir sorabilir miyim?
Ha nereye gitmiş ya?
Heh.
Abi garajda araba yok maalesef.
Şurada. Yok mu? Şu fişeklere bakar mısın abi?
Ama buralar hiç kasmadı.
Yemin ediyorum.
3 fişeği atanlar atmasın orada da.
Kastı. Yok yok kastı.
Yok yok var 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 abi var.
Aa Uzi var.
İki seviyelik var.
Ne iyiliği var ne Nerede?
Yelek alırım kanka.
Tamam sana.
Bu evde iki katlı da burada bir
Ne diyorsun oğlum?
Ebelik.
Bursili bursili bursili.
<laughs> Baga girdim abi.
Nurseli Nurseli Nurseli. Etiketleyin hadi birbirine. Birbirine.
Hani oğlum biri var burada.
Ne abi? Tek kattı da.
Yazıklar olsun.
Mutfak tarafında.
Abi yok kimse.
Yazıklar olsun.
Abi bence de bunlar
Hani mutfaktaydı?
yok mu?
Odadaymış oğlum, hani mutfaktaydı?
He. O da mı? Ben mutfak biliyorum oraya.
Şurada araba durmuş.
Allah.
Şurada arabaları var. Aynen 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 aynen. Aynen arabalar orada. Bak burada. Alalım mı?
Alalım bence onu abi. Evet.
Bitirin baba.
Diğer şurada.
Helal be.
Popstar'mış adam.
Neymiş?
Lan Popstar.
Popstar.
Ağaçların adamları olmasın.
Olabilir abi.
Lan o kadar Bülent Ersoy'um zaten.
Bunlar var ya çabuk çoğalırlar ha. Milyar olacaklar şimdi.
Ha gidiyor arkaya. Burada.
Gördüm gördüm.
Ağacın arkasında.
Bence oynayalım.
Ama iki kişi mi acaba?
Üstteki kıyafetten hangi tarikattan olduğunu anlayacağım şimdi.
Aynen.
Aa bu Ebru Gündeşlerden sıkıntı yok abi.
Bomba çektim ben şuna.
Nerede, pembe evde mi adam?
Abi önümüzdeki ağacın oraya gitti en son.
Göstermedi fazla ya.
Oo, orada olsaydı ölmüştü, orada değil demek.
Şimdi gidiyor şimdi gidiyor. Ha!
Neredesin?
O ne abi?
Gönderdim. Bak dinle. Bum. Hadi be. Oradan da çıkmış.
Aa öldü, birisi öldü ama bombaya.
Nerede?
Lan kristal yok. Biriniz kristal. Kerim kristal at bana.
Attım abi. Ama bu adam o adam.
Direkt adam two tap headshot attı, yemin ediyorum.
Şurada mı? Aha.
Çok iyi. Bayıldı.
Çatı mı? Çatı mı?
Yes.
Şeyde direkte kanka, direkte şov yapıyor.
Tamam.
Şurada şurada.
Tamam, ona kimse geçirmememiz lazım.
Büyük ihtimal adamı da orada ya.
Açılıyorum abi.
Ben de.
Acı atıyorum abi.
Acı atıyorum abi.
Oo.
Oy!
Aynı adam mı bayıldı?
Aynen. Oynayalım abi.
Abi onlar buzda direkt ya büyük ihtimal. Ay abi silahın tekli miymiş?
Direkte kaldı silah ama. Öldü öldü.
<laughs>
Direkt mi öldü yoksa bayıldı mı?
Aşağıdan nasıl baydım lan ben onu? Bayıldı.
Helal ki. Bayıldı.
Öldü öldü. Bayıldı da bittiler.
İlhan abi. Ya bunu alsana.
Ama şey yaptı ha bunlar tamamen bitmediler. Takım arkadaşları var.
Ha, Okan abi kusura bakma ya vallahi <laughs> benim de canım çekti. Siz de canım çeksin diye. Yok ya. Onun için değil abi vallahi canlı yerim abi sıkıntı yok. Geliyor la.
Değil mi abi?
Bize geliyor bence.
Solda solda, direkt solda.
Sol sol sol.
Aynen aynen geliyor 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 geliyor. Let's go.
Allah!
Tek kişi tek kişi alın abi.
Görünmez görünmez.
Selamünaleyküm.
O
Ayıp şey.
Loot'una bakalım mı kanka?
neydi kız?
Benim sağlık yok.
Ha bir kişiymiş ya.
Allah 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 Allah.
Bir kişi.
Ben kalabalık var sandım.
Abi.
Allah'tan sal İlhan abi senden. <clears throat> Neyse.
Ben görünmez zannettim var ya.
Ben şey M200 taradım ya, sesinden hiç şey yok.
Öyle olmuş.
He.
Şey var mı? 3x var mı beyler sizde?
İşte öyle oluyor zaten. Oraya
Abi burada bir şey yok.
3x yok değil mi?
<laughs> Kerim abi vereyim mi?
M200 var adamda. Oy.
Neye?
M249.
İlhan abi öne geçsene.
Evet.
Geçtim abi. Let's go.
Bir saniyesi 0. Abi abi adam var ha.
Araba var, araba araba.
Araba.
Adam var.
Aa araba gelmiş, araba gelmiş.
Allah!
Dur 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 dur.
Arabada olabilir.
Başla başla başla.
Abi.
Tamam öldüler öldüler.
Öldü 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 öldü. Aa başka ekip geldi.
Benzinlikte yatıyor.
Aa abi.
Abi dursaydık keşke, gözünü seveyim ya.
Abi ben İlhan abi alacağım.
Kanka.
Onur şey sende.
Tam kanka.
Onur diyorum. Eray.
Abi bu
Tam.
Evet neyse anladım.
Sis atın görmesin abi.
bug'da mı bu?
Görebilir beni oradan.
Ne oldu ben anlamadım ya.
Duvar hizasına kal abi.
Kanka baktaymış.
İnme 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 inme. Duvar hizasına kal.
Bomba attı. Enes abi ben geri kaçacağım.
Ne oldu lan?
Gel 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 gel.
Kaç.
Tutamıyorum.
Şşş.
Abi bir şey oldu bana.
Şuradan gel Kerim.
İlhan, Kerim abi ileri git ileri git.
Abi ölüyorum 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 lan.
Duvar
Abi tutamıyorum tutamıyorum. Bir şey oldu bana.
Nasıl oldu ne?
Koş Aygüney koş.
Öyle abi 50 metre gidiyorum
Abi
Kanka ileri git, ileri git.
abi.
koş koş. Abi bana bir şey oldu.
Aldın aldın tamam. Sakin.
<laughs> Gel abi.
Abi tutamıyorum.
Çabuk.
Buradayım, dokunamıyorum çok.
Lan.
Ah şimdi tuttum.
Tutayım abi.
O bir daha kastı lan.
Abi yukarıdan görebilir Kerim.
Araba geldi.
Abi dur.
Köprü araba geldi.
Emir abi şunları.
Öldüler. Köprü öldü.
Lan bu ne biçim oyun? Ne oluyor be?
Abi ne oluyor? Neye çabuk?
Abi.
<laughs>
Burada hala adam var. Benzinlikte hala adam var.
La bu ne?
Ne?
Abi köprü nereden ne alakası?
Aa sol altta yanaşacak galiba. Smoke atmış bak sol altta.
Tövbe estağfurullah ya.
Çatı.
Oğlum bunda da M200 var ha, o değil.
Bak benzinin çatısında biri var abi. Benzinin çatısında adam.
Aynen kanka. Orada adam var.
Sıkıntı yok, ölen yok, tamam iyi abi.
Tamam öldü, direkt öldü o.
Oymuş.
Abi o zaman herkes bitti abi.
Bitti.
La bu ne?
Abi ben neredeydim? Senin yanına geliyor muydum ben?
Abi bunlar bug yapmış köprüde.
Kerim fazla ortaya gitme abi. Bak çok kasıyor Kerim.
Oo fena kastı kanka.
Oy oy.
Arada kalırız.
Oy o ne?
Alanı versin abi ona göre konum alacağım.
34.5 FPS.
Uyalanıyorum. Son 6 lira verdi.
Alanı verdi. Tamam alandayız, tamam. Şurayı alabiliriz aslında. Buzlu buzlu yaparız abi. Ya da şu kulübe.
O oyun alanına bir daha düştü galiba.
Onu kaldırıyorlar sürekli.
Eve alsak ev dolu.
Tamam kulübeyi aldık. Abi orası %100 olur.
Şşt, ev kulübe.
Nasıl sıkışabiliriz kulübede.
Abi bence eve doğru yavaş yavaş oynayalım. Temiz gibi ya.
Nerede bunlar o zaman?
Ay ha bu sefer öldü ama galiba.
Abi herkes alana gidiyor.
Abi ben kafalıyorum abi sizi crosslayın.
Ev adam var adam var adam var adam var adam var adam var adam var. Adam var kanka.
Cross'la kanka.
Evde mi?
İkinci katta adam var.
Cross'la.
Evet. Crossladım da sol camı göremiyorum.
Bayıldı.
Üf helal olsun.
Nasıl taktik?
Gönder bombayı. Gönder Şakir abi.
Gönder gönder.
Aa çatıda mı lan adam?
Hello bekle.
Adam çatıda sanki.
Altında mı adam?
Aa 3 katlının çatısında.
Kanka.
3 katlının çatısında.
Ben de diyorum o sesi nereden alıyor?
Eno bomba var, içeri girme girme girme.
Buraya
Tamam.
Kerim abi alıyorum ben.
Tamam beni al. İlhan abi açtı vurma abi. Yakın çatı da var.
Yok sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tek katlı çatısı da var. Allah bir şey devrildi lan.
Tek katlının çatısı da var.
Aynen aynen. Orta var ya tek katlı geliş ev. Onun çatısı da var.
Tamam tamam tamam, bunlar gitti.
Dikkat et şuna. Egün açık buradan.
Tamam.
Bum.
Allah cezanı versin oyun. Egünay duvarın en sonunda bekle.
Bombayı mı attı baktan?
Bunu bitirmeye oynamayın abi. Bunu geçemez.
Bomba alayım mı adamdan bir?
Evet, çatıdaydı kanka adam.
Aa adam şeyde ha. 3 katlı da var. Galiba önümüz 2 katlı da var.
Önümüzdeki
İlhan abi.
Ya abi yere düş.
katın çatısında iki kişi var.
Bomba var mı abi?
Abi şundan bomba almam lazım ya. Bir dakika. Ah be. Ulan nasıl ya? Görmedim bombasını. Neyse kaçtım ben buradan. Oy nasıl ayarlattı? Tam o direkt önüme attı ha.
Oo tepede geldi. Sol tepede geldi. Hello.
Tamam sıkıntı yok abi.
Çok iyi.
Direkt öldü bu. Onlar çatıdaki arkadaşını baymışlar. Tam o öldü.
Ben baydım ben baydım ben baydım.
O öldü.
Şurada ya, şuraya atarsanız var ya bitti.
Abi ölmedi mi orası? Aha ölmedi mi?
Abi.
İlhan abi safe misin?
Yes yes yes. Uf.
Kanka bomba attırmasana.
Bir tane daha abi. Yok bomba atma.
Bomba attırma Kerim.
Yok. Bakıyorum. Adamı göremiyorum şu an. Smoke attım sizi görmesin diye.
Tamam tamam tamam.
Sağ duvarda baydım, sağ duvara geçmiş. Ay.
Oradan mı yedin? Kulübeden mi yedin?
Cover'ım abi. Yerim çok iyi de bana biraz geçebilmemiz lazım.
Ben geçemedim sen.
Kanka çatıya dikkat et. Abi iki baygınınız var. Ne yapıyorsunuz? Abimiz varmış adam ya. Alan dışıyız abi. Kanka koş.
O kulübeye oynayacağız.
Duvar koysana kanka.
Nereye?
Önümüze koşacağımız hizaya doğru duvar koy. Lan öyle değil lan.
Can bas, can bas, can bas. Ha.
Kanka ne canı? Koşmamız lazım.
Oğlum nasıl çıkacağız arkamıza adam? Ay. İlhan çıkmamız lazım.
Burası alanda.
Arkamız geliyor İlhan. Çok güzel.
Tam oraya gitti.
Öldü mü onlar? Tamam.
Herhalde.
Yok yok var var var, bir kişi daha var. Geliyor.
Soldan geliyor. Geldi.
Okey bitti.
Öldü.
Tamam ben alandayım burada.
Çok güzel.
Eno arabadan uzak dur. Eno araba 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 araba.
Kit var mı? Kit var mı Kerim?
Sağlı solu.
12 metre gireriz abi.
4 metre.
Bayıldı ora.
Çok güzel.
Çok iyi.
Ona ah be geçti.
Bir dakika bir şey diyeceğim ama ya. Bunlar son adamlar değil ki.
Abi en arkada birileri zıplıyor.
Bomba geldi arkama.
Abi bomba mı? Oo dikkat. Aynı yerde durmayın abi.
La.
Ayrı ayrı durun. Ayrı durun abi.
Ben diğerine geçiyorum.
Abi oynayalım öne doğru. Bunlar arkası geldi bunların.
Nasıl arkası geldi?
Can basıyorum. Arkalarından biri geldi onlara bak.
Arkalarından Türk takımı geldi.
Bayıldı.
Çok güzel.
Oo solda yakın var. Solda solda solda.
E biliyorum abi.
Kanka. Kerim. Bekle.
Bomba geldi kanka.
Abi.
Abi orada zaten vardı.
Çok kötü oldu.
Eno alandayız abi, sakin oyna. Abi sesi kim tüm açtı abi, hep bütün sesleri duyuyorum.
Ama bir şey
Oy biri oraya geçmiş.
Kırdın şu an. Kırdın şu an.
Eno 20 metre. Yine mi öne gideceğiz Eno?
Evet abi. Kanka birinden yayın sesi Kerim.
Abi yayın sesi şey geliyor ya. Abi kim sesi kimde geliyor abi o ses? Kapatın lütfen ya.
Abi benim değil.
Benim de mikrofon değil abi.
Kerim abi senden galiba.
Kapatın abi.
Ne abi? Adamlar sağlı sollu geliyor.
Biliyorum biliyorum. Tamam da öbürleri nerede abi? Sadece biz mi varız ya? Abi öbür takımlar nerede ya? Niye kimse kimseye vurmuyor? Eno süpersin, tamam.
Bir baygın arka. İki baygın.
Süper.
Abi burada. Sprey at abi. Aldın onu. Çok güzel. Duvar koy abi. Duvar koy. Duvar koyman lazım.
Ya abi sağda. Ha? Kilim geldi.
Türk mü geliyor kalan?
Son iki. Abi vurman lazım İlhan abi, onları vur.
Buradan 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 buradan.
Şu Araplar çünkü.
Abi. Canımsınız abi. Direkt şey yapabilirler abi. Bizi şey yapabilirler. Fight yapın. Fight fight fight. Fight baba fight.
Zaten anlamaları lazım çocukların. Alandayız abi, sakin oynayacağız.
Benim şurada birileri var mı bilmiyorum ya.
Abi onu vur mesela. Bitirme abi, diğerini oyna.
Abi burada.
Abi gel. Sakin oyna abi. Kimse yok. Ne?
Helal be.
Çok iyisin be abi.
Hadi bak.
Elinize kolunuza sağlık beyler.
Nefesler tutuldu vallahi.
Ben
Nasıl maçtı bu? <laughs>
turnuvaydı turnuva. Abi o geldi bu geldi şu geldi. Bir beğeni hak ettik gibi geliyor arkadaşlar. 7300 beğeni mi? 8000, 9000, 10.000 baba yapıştı. İşte bu be.